Geldiğin zaman. Sadece tambur diye de bilinen bu şarkıyı İrfan Deveci'nin yorumuyla dinleyeceksiniz. Eserin bestecisi Necip Gülses. Ardından koromuz sizlere Bimen Şen'in güzel bir şarkısını seslendirecek. Seninle ey gülü ahsen, barışmam buse vermezsen. Gücensen, küssen, incinsen, barışmam buse vermezsen. Solistimiz İrfan Deveci sizlerle.
Duygular coşuyor çaldığın zaman, sevgiler koşuyor geldiğin zaman. Duygular coşuyor çaldığın zaman, sevgiler koşuyor geldiğin zaman. Saatler duruyor sevdiğin zaman. Sen burada ellerine yar, gözyaşım süzülsün ellerime yar. Sen burada tamburu ellerine yar, gözyaşım süzülsün ellerime yar. Sımsıcak nameler çağrıdır aşka, gönül seviyorsa severler Yaşta sımsıcak nameler çağrılır aşka. Gönül seviyorsa severler yaşta. Bu son olsun artık, istemem başka. Sen vur da tamburunu tellerine yar, gözyaşım süzülsün ellerime yar. Sen vur da tamburunu tellerine yar, gözyaşım süzülsün ellerime yar.